Merhabalar herkese. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Etamin kanaviçe işlemede en fazla kullanılan alfabeyi A'dan Z'ye işlemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda G harfinin işlemesini yapacağız beraber. İsterseniz hemen başlayabiliriz. Harfimizi ismin baş harfi olarak kullanacaksak dilediğimiz yerden başlıyoruz. Ancak ortasından başlayacak olursak bütün harflerimizin arasında iki kare boşluk bıraktık. İki sıra. İki sıra boşluk bırakmak için bir önceki harfin bitim yerinden sonra bu üst hizadan 1, 2, 3, 4, 5 tane boş kare saydım. 5. karenin de sağ alt deliğinden iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde. Büyük harflerle yazı yazacaksanız ve G harfi ortadaysa bu şekilde iğnemizi çıkardıktan sonra tam ipimizin çapraz deliğine batıp hemen altından çıkıyorum. Birinci çarpımı başlattım. İkinci çarpımı da aynı şekilde ipimin tam çapraz deliğine battım. Hemen altından çıktım. 2. Şimdi üçüncüyü yapalım. Çapraza battım ve hemen altındaki delikten iğnemi çıkardım. Dördüncüyü de aynı şekilde yapıyorum. Beşinciyi yapalım. Altıncı çarpıyı da yine çapraz deliğe batıp hemen altından çıktım. Ve son olarak yedinci bir çarpı daha yapıyorum. Bu şekilde. Gelelim bu çarpıları tamamlamaya. Şimdi geri döneceğim. 3 tanesini tamamlayacağım. 1, 2, Üçüncüsünü de tamamlamak için aynı şekilde tam çapraz deliğe battım. Bu sefer hemen altındaki delikten değil de ikinci boş delikten çıkıp bir alt sıraya geçiyorum. Ve buraya 3 tane çarpı yapıyorum. 1, 2, 3. Geri dönelim. İpimizin tam çapraz deliğine batıp tamamlayalım. Üçüncüsünü tamamlamak için battım. Bir alt sıraya geçmem gerekiyor. Bunun için bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten çapraz çıkıyorum. Şu şekilde. Sonra da buraya iki tane çarpı yapıyorum.
Tamamlıyorum. Aynı şekilde bir alt sıraya geçiyorum. İpimin hemen altındaki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Bir tane çarpı yapıyorum bu sefer. Bu çarpıyı tamamlamak için battım. Çıkarken bu üstte bulunan 7 tane çarpımız var ya, bu çarpıları tamamlamak üzere çapraz bir şekilde iğnemi çıkartıyorum. Şöyle. Buradaki tekli çarpımı tamamlamış oldum. Ve buradan yarım çarpılarımı tamamlamak üzere devam ediyorum. Son çarpıyı tamamlamak için battım. Hemen altındaki delik değil, ikinci boş delik var ya alttaki. Bu deliğin solundaki delikten çıkıyorum. Şu şekilde. Şimdi buraya iki tane çarpı yapacağım yan yana. Tam ipimin çapraz deliğine batıp hemen altından çıktım. Bir. Bir tane daha yapıyorum yanına. 2. Tamamlayalım şimdi. Bu sefer düz bir şekilde değil. Yine ipim bu çıktığım deliğin solundakinden çıkıyorum yine. Şöyle çapraz bir şekilde çıktım. Aynı şekilde iki çarpı. Şimdi bu iki çarpıyı tamamlıyoruz. Ve bir alt sıraya inmemiz gerekiyor. Düz değil. Hemen bu gösterdiğim deliğin solundaki delikten çıktım. Yine iki tane çarpı yapalım. 1 2 Tamamlayalım. Daha sonra aşağı inmek için bu sefer çapraz değil, dümdüz hemen altımdaki boş delikten çıkıyorum. Ve iki tane çarpı yapıyorum. Üstteki iki çarpının tam altına gelecek şekilde.
Tamamlıyorum. Ve düz bir şekilde hemen altımdaki boş delikten çıkıp bir alt sıraya iniyorum. Şimdi neler yaptık? Bu 7 çarpıdan sonra 2 çarpı yaptık. Hemen kaydırdım, 2 çarpı daha yaptım. 3. çarpı yaptıktan sonra hemen altına gelecek şekilde 2 tane çarpı daha yaptık. Şimdi üçüncü kez 1, 2 tane üst üste geldi. Şimdi bir üçüncüyü daha yapalım hemen altına. 2 tane çarpı yapacağız. Ve yine düz bir şekilde hemen altımdaki boş delikten çıktım. 3 sıra üst üste bu ikişerli çarpıdan yaptım. 3 sıra daha yapacağım. Toplamda 6 sıra bu ikişerli çarpımdan olacak. 5. sırayı da yaptım. Son 6. sırama da 2 tane çarpı yapıyorum. İkinci çarpımı tamamlamak için battım. Çıkarken bu sefer düz değil, ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten çapraz çıkıyorum. 2 tane çarpı yapıyorum. 1, 2. Tamamlıyorum. Ve aşağı inmek için yine ipimin hemen altındaki boş delikten çıkıyorum. 2 tane çarpı yapıyorum yine. 1, 2. Tamamlıyorum. Aynı şekilde ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten iğnemi çıkardım. Bir alt sıraya inmiş oldum. Şimdi sağ tarafa doğru çarpılar yapacağım. Kaç tane yapacağım? Toplamda 6 tane çarpı yan yana yapıp tamamlayacağım. 3 tane yaptım.
4, 5 ve 6. Bu şekilde yaptıktan sonra geriye dönüp bu 6 çarpımı tamamlıyorum. Son 6.yı da tamamlayıp iğnemi alttan çıkardım. Şimdi buradan sonra iğnemizi şuradan çıkarmamız gerekiyor. Burası yapmış olduğumuz çarpıların en sondaki, en sağdaki çarpı var ya, bu çarpının üzerindeki boş karenin sol üst deliği oluyor. Buradan çıkmak için havlumuzu çevirdim. Şimdi ben buradayım. Burada bulunan kırmızı iplerimin altından ilerliyorum. Bütün iplerin altından geçmek zorunda değilsiniz. Birinden geçip birini boş bırakabilirsiniz. Şimdi en sondakinden geçiyorum. Yok, en sondakinden geçmeyelim arkadaşlar. Bir tanesi kalıyor. Şimdi buradan sonra da hemen üzerimdeki delikten iğnemi çekiyorum. Şu şekilde çektim. Ön tarafımı çevirdim. Bahsettiğim yerdeyim şu an. Daha sonra ipimin tam çapraz deliğine batıyorum ve hemen üzerindeki delikten çıkıyorum. Bu şekilde. Yine ipimin tam çaprazına battım ve hemen üzerinden çıktım. İki tane çarpı yaptım. Şimdi yine tamamlayacağım. İkincisini tamamlamak için battım ve düz bir şekilde hemen üstümdeki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Yine iki tane çarpı yapıyorum. 1, 2. Tamamlayalım. Tam ipimizin çaprazına battık. Hemen üzerindeki delikten çıktık. Ve bir üst sıraya geçtim aynı şekilde. Üçüncü sırayı da iki tane çarpı yapalım. Düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıp dördüncü sıraya da iki tane çarpı yapıyoruz. Tamamlıyoruz.
İkinci çarpımı, son çarpımı tamamlamak için battım. Bu sefer düz bir şekilde değil. Hemen bu göstermiş olduğum deliğin solundaki bir ikinci delikten iğnemi çıkardım. Bu şekilde tam ipimin çapraz deliğine batarak yine aynı şekilde çarpılar yapacağım. Çaprazına batıp hemen üstünden çıktım. Üçüncüsünü yaptım. 4, 5 ve 6. 6 tane çarpı yaptım. Tamamlıyorum. Yok arkadaşlar, 6 yapmıyoruz. 5 tane yapalım. Pardon. Bir tanesini geri aldım. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane çarpı yaptık. Tamamlıyoruz. 5. çarpıyı, son 5'i de tamamlayıp artık iğnemizi çıkarabiliriz. Şu şekilde çektim ve G harfimi de bu şekilde tamamlamış oldum. Arka taraf görüntümüze de bakalım. Şöyle şu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayınız. Farklı motiflerde kanaviçe örnekleri yapımını paylaşıyoruz. Bunlardan da haberdar olmak isterseniz abone ol kısmına tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.